Öcalan'ın açıklamasıyla Bahçeli'nin açıklaması aslında birbiriyle örtüşüyor. Yani Öcalan çok ciddi bir paradigma değişikliğine gittiklerini söylüyor. Zedelenen Türk-Kürt kardeşlik ilişkisini yeniden düzenlemeye, yeniden tesis etmeye odaklandıklarını söylüyor. İfade tam olarak şu: kardeşler kavga eder ama biri diğersiz olmaz. Tuhaf bir biçimde Devlet Bahçeli de Ziya Gökalp'ten benzer bir, yani buna işaret eden bir iki iktibasta bulunuyor. Diyor ki Ziya Gökalp'ten naklen, Türklerle Kürtler muazzez vatanımızı düşmandan, mukaddes dinimizi fesattan esirgemek için daima birlikte cihada atılmıştır. Ayrıca şunları ifade etmiştir diyor Bahçeli Ziya Gökalp'ten naklen: milli misakımızın Türklerle Kürtlere aynı kıymeti, aynı ehemmiyeti vermesi gösteriyor ki Türklerle Kürtler arasında vefa bağları, sadakat rabıtaları her türlü tasvirin fevkinde bir samimiliğe maliktir. Öcalan ise şunu söylüyor: bu birliğin, bu vefa ve sadakat bağlarının, rabıtalarının zedelendiğine işaret ediyor ve bunun tekrar onarılması için çalıştıklarını söylüyor. İfade bu. Bu ilişkiyi bozan tuzakları, mayınları tek tek temizliyoruz. Bozulan yolları, köprüleri onarıyoruz.